Diz eklemimiz vücutta en fazla hareketli olan eklemlerden bir tanesidir. Aynı zamanda vücudun ağırlık taşıyan eklem merkezleridir. Diz eklemini femur ve tibia dediğimiz kemikler oluşturur. Kemikler ucuca geldikleri bölgelerde kıkırdakla kaplanır. Fakat kilonun etkisiyle, uygunsuz çalışma koşullarının etkisiyle, yaşın etkisiyle, geçirilmiş travmaların etkisiyle veya sahip olunan bir takım genetik kemik hastalıklarının etkisiyle kıkırdak yapımız bozulmaya başlar. Bu bozulma belirli bir oranı geçtikten sonra kemik yüzeyler birbirine sürtünmeye başlar ve ağrı ortaya çıkar. Eğer önlem alınmaz ve tedavi edilmezse ağrı ilerler ve yaşamsal fonksiyonlarımızı yerine getirmede zorluklar yaşamaya başlarız. Kireçlenme dediğimiz olgu eklemleri oluşturan kıkırdak yapının bozulmasıdır. Öncelikle fizik muayene ve fizik muayeneyi takiben eklemin alınan birkaç yönden çekilen grafiğiyle konur. Eğer gerek görülürse kaslar, tendonlar ve ligamentler için M R inceleme yapılabilir. Erken teşhis kireçlenme hastalığında da önemlidir. Erken aşamalarda kilo verme, fizik tedavi, bir takım kök hücre tedavilerinden faydalanılır. Fakat hastalık geç aşamada fark edildiğinde, yani ağrı inanılmaz boyutlarda olduğunda, gece ağrıları olduğunda ve hareket kısıtlığı ileri derecede olduğunda bu sefer protez cerrahisi dediğimiz cerrahi tedaviden faydalanırız. Protez cerrahisi eklemi oluşturan yüzeylerin bir metal aracıyla kaplanıp kemiklerin birbirine sürtünmesinin azaltıldığı, yok edildiği cerrahi girişimdir. Bu cerrahi girişim günümüzde sıklıkla uygulanmaktadır. Protez cerrahisinde hastalar spinal veya epidural anestezi dediğimiz bir anesteziyle yapılır. Bu anestezi sayesinde hastalarımız uyutulmaz, cerrahi işlem sırasında uyanık kalırlar. Yaklaşık bir saatlik bir cerrahidir. Bu cerrahi girişimle hasar gören kıkırdak yapı temizlenir, alınır ve uygun ölçülerde firmalardan temin edilen protezlerle eklem kaplanır. Protez cerrahisi sonrası genelde yirmi dört saat sonra hastaların mobilize edilmesine, yani yürütülmesine izin verilir. Hastalar genelde iki veya üç gün hastanede tutulur, hastaneden çıkarılır. Hastaneden çıkarıldıktan yaklaşık iki hafta veya üç hafta arasında iyileşme hızına göre dikişler alınır ve bir takım fizik tedavi ve diz hareketleri verilerek hastalar normal sosyal hayatlarına kavuşturulur.